Ekmek var ha. Çocuklar acıkan varsa. Bisküvit var.
Bence balık girdikçe bekliyorsun ya, yavaş yavaş gelince o daha çok. Bak şu an daha çoğaldı.
Aynen ben de öyle.
Balık balığın olduğunu görünce saldırıyor.
Yapma.
Geldi seninkine de.
Babam işi biliyor.
Geliyor geliyor oğlum. Acele etmeden çekiyorum da birkaç tane var. Üç tane görüyorum mesela. Dur.
Bu ne be?
Dolanmış mı ağzına?
Fena dolanmış hem de.
Topladım bunu ki ha.
Elinden çıkar önce. Onu bırak, onu bırak şey.
Çektin mi sen de?
Al.
Çek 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 üç tane.
At bereket. Getir.
Ayakkabımın içine attı.
Beş tane. Oo iyi.
Ne yapayım oğlum?
Tabii iyisin böyle bak.
Ha geldi bir tane.
Al.
Benimki de kısa ya boyu.
Ben beklemeye kal Fatih.
Şeyin boyu.
Evet hemen çekme, yavaş yavaş.
Benimki buzun bu.
Sırayla çekilirse.
Toplamacağız. Toplama geçen toplama çoktu. Ondan çok hayır geldi.
Evet, üç kişi topluyorduk, üç kişi atıyordu.
Üç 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 topladı.
Ha, o daha iyi tabii.
Hiç beklemiyorsun. Lap lup lap lup.
Tamam.
Sen de meyve düşse de buraya gider.
Baba.
Getir.
Telefonum çalıyor. Ne yapayım?
Kimin ki?
Benim saate.
Tamam kapat.
Hiçbir şey yapma, bırak.